Merhaba arkadaşlar. HAROŞA ÖRGÜ YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel ajurlu bir örnek çalışması yapacağım. Bu modelimizi özellikle çeyiz yeleklerinde kullanabilirsiniz. Ben bu yüzden de nasıl göründüğünü görmeniz için de ince bir şiş ve ince bir iple yine denedim. Her zamanki gibi 3 numara bir şişle ördüm ve çeyiz yeleklerinde, şallarda kullanılan genellikle Alize Angora diye, benim ipim öyleydi. Alize Angora'ydı. Onunla denemek istedim nasıl göründüğünü görmeniz açısından. Şimdi yine kalın bir iple deneyeceğim ben. 4 numara bir şişle deneyeceğim. 4 numara şişime de uygun bir iple deneyeceğim. Orada da nasıl olduğunu görebilirsiniz. Bunu dediğim gibi isterseniz çeyiz yeleklerinde kullanabilirsiniz, şallarınızda kullanabilirsiniz. Bluzlarda, hırkalarda da elbette gayet güzel olur. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum. İsterseniz böyle yazlık kızlarımıza, çocuklarımıza güzel böyle askılı bluzlarınızı da kullanabilirsiniz. Gayet şık oluyor. Güzel duruyor. Benim hoşuma gitti. Modeli sizinle de paylaşmak istedim. Hoşunuza gideceğini umut ediyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve desteklerinizi bekliyorum. Yorum yaparsanız, anlamadığınız yerlerde de bana ulaşır, sorularınızı sorarsanız cevaplamaya çalışacağım. Evet, şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Hemen örgümüze başlayalım. Ben daha öncesinden ilmeklerimi <clears throat> attım. Modelimiz 4 ilmekten oluşuyor. Aralarında modellerin hepsinin ayrımlarında ben böyle ters ve düz örgü kullandım. 3 ilmek. Ama sizler isterseniz buraya başka modellerle de bu modellerin aralarını ayırabilirsiniz. Mesela bir saç örgüsü yapabilirsiniz. Burma örneği yapabilirsiniz. Yahut da böyle burada biraz daha ajurlu olmasını isterseniz kullanacağınız, yapacağınız ürünün burada yine tek sıra ajurlarımızdan da deneyebilirsiniz. Burada seçimi size bırakıyorum. Ben şimdi sadece modelimizi ayırmak için araya ters ve düz ilmekler bırakıyorum. Şimdi ilmeklerimizi attık. Örgümüzün ters yüzündeyiz. Ters yüzünde hemen ilmeklerimizin yönlerini belirleyelim. İlk ilmeğimizi aldık. Daha sonra bir düz ilmek ördük. Bir ters ilmek ördük. Bir de düz ilmek ördük ve 1, 2, 3 ve 4 ilmek ters ördük. Şimdi tekrar bir düz, Bir ters ve bir düz daha ördük. Şimdi 4 ilmek tekrar ters örgümüzü örüyoruz. 2, 3 ve 4. Şimdi tekrar bir düz, bir ters, bir düz ve 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Ve kenar ilmeklerimiz bir düz, bir ters, bir düz ve son ilmeğimizi de aldık. Örgümüzün düz yüzüne geçtik. Şimdi burada modelimizin ajurlarıyla birlikte kurulumunu yapıyoruz. İlk ilmeğimizi aldık. Bir ters, bir düz ve bir ters. Evet arkadaşlar, şimdi burada 4 tane ilmeğimiz düz. Bu 4 ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz ve en sağda kalan ilmeği diğer 3 ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyoruz. Sonra tekrar bu 3 ilmeğimizi sol şişimize alıyoruz. Burada bir ilmeğimiz eksilmiş oldu. Onu tamamlamak için bir dolama yapıyoruz. Ve sonra bu 3 ilmeğimizi tekrar düz örüyoruz. Sonra aradaki bir ters, bir düz ve bir ters ilmeğimizi tekrar örüyoruz. Ve yine soldaki 4 düz ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz. En sağdaki ilmeği diğer 3 ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyoruz. Bu düz ilmeklerimizi, 3 tane düz ilmeğimizi tekrar sol şişimize aldık. Bir dolama yaptık. Ve 1, 2, 3 düz ilmeğimizi tekrar örerek sağ şişimize geçirdik. Yine aynı işlem, bir ters, bir düz, bir ters, 4 ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz. En sağdaki ilmeği diğer 3 ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyoruz. Ve tekrar bu 3 ilmeği sol şişimize aldık, dolamamızı yaptık ve 1, 2, 3 ilmeğimizi düz ördük. Ve diğer ilmeklerimizi de gördüğümüz gibi örüp örgümüzü sonlandırdık. Şimdi ters yüzünde gördüğümüz ilmekleri yönlerine göre örüyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3 ve artırdığımız ilmekle beraber yine 4 tane ters ilmeğimiz oldu. Artırdığımız ilmeğimizi de modelimize kattığımız için ters ördük. Modelimizin şu an ters yüzündeyiz tabi.
Zorlanmayacağınızı umut ediyorum. Çok zevkli ilerliyor. Evet, şimdi tekrar düz yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi aldık. Bir ters, bir düz ve bir ters daha. Şimdi diğer tarafta arttığımız ilmeğimizi örüyoruz. Burada isterseniz şimdi artırma yapın, isterseniz önce bu ilmek atlatma işlemini uyguladıktan sonra artırma yapın. Şimdi burada 3 ilmeğimizi, düz ilmeğimizi şişimizi soldan sağa geçirdik. En sağdaki ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlattık. Tekrar sol şişimizi aldık bu iki ilmeği. Burada bir dolama yaptık. Ve bu iki ilmeği tekrar düz ördük. Bu gözeneklerimiz böyle sola doğru kayıyor. Bir ters, bir düz, bir ters ve artırdığımız ilmeğimizi ördük. 3 ilmeğimizi sağ şişimize aldık. En sağdaki ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlattık. Tekrar sol şişimize geçirdik. Bir dolama yaptık ve bu iki ilmeği tekrar düz ördük. Tekrar yapıyoruz. Evet, ters yüzünde yine gördüğümüz gibi örüyoruz ilmeklerimizi. Artırma yaptığımız ilmeğimizi de yine ters örüyoruz. Yani burada arada hep 4 ilmeğimiz sürekli gidiyor. Bir taraftan eksiltiyoruz, bir taraftan da artırmamızı yaptığımız için herhangi bir eksilme olmuyor. Evet, yine düz yüzündeyiz. Ters ve düz ilmeklerimizi ördük. Aradaki modelimizin olduğu 4 ilmeğimize geldik. Şimdi 1 ve 2.
Ve bu iki ilmeğimizi sağ şişimize geçirdik. En sağdaki ilmeği diğer ilmeğimizin üzerinden atlattık. Tekrar sol şişimizi aldık. Bir dolamamızı yaptık ve bunu düz ördük. Ters, düz ve ters ilmeğimizi ördük. Tekrar 1, 2 ilmeğimizi düz ördük. 2 ilmeğimizi soldan sağa geçirdik. En sağdaki ilmeği soldaki ilmekten atlattık ve tekrar sol şişimizi aldık. Bir dolama yaptık ve o kalan bir ilmeğimizi de düz ördük. Ters, düz, ters. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Ve örgümüzü sonlandırdık. Tersinde yine gördüğümüz ilmeklerimizi yönlerine göre örüyoruz. Tekrar düz yüzüne geldik. Şimdi burada hiçbir işlem yapmadan ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Ters yüzünde bir kere daha ilmeklerimizi yine nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. Bu arada arkadan kedimizin de sesi geliyor. Evet, şimdi tekrar modelimizin düz yüzündeyiz.
Şimdi modelimizi tekrar kuracağız. İlk ilmeğimizi aldık. Buradaki ilmeklerimiz zaten hep aynı gidiyor. Nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. Aradaki şu 4 ilmeğimizde uyguluyoruz modelimizi. Şimdi tekrar 4 ilmeğimizi soldan sağ şişimize aldık. En sağdaki ilmeğimizi bu 3 ilmeğimizin üzerinden atlattık. Tekrar bu 3 ilmeği sol şişimize aldık. Bir dolama yaptık. Ve 1, 2, 3 ilmeğimizi tekrar düz ördük. Aradaki ilmeklerimizi örüyoruz şimdi. 4 düz ilmeğimizi sağ şişimize aldık. En sağdaki ilmeği diğer 3 ilmeğin üzerinden atlattık ve tekrar bu 3 ilmeği sol şişimize alıyoruz. Bir dolama yapıyoruz ve tekrar 3 düz ilmeğimizi örüyoruz. Anladığınızı umuyorum. Şimdi ben burada birkaç tane daha böyle aynı şekilde devam edeceğim. Bir iki tane daha yapacağım. Modelimiz kalın ipimizde de nasıl görünüyormuş hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, ben modelimizi yaptım. Gördüğünüz gibi kalın ipimizde de böyle bir güzellik oldu. Şimdi burada ben size hemen söyleyeyim. Bu 3 numaraya uygun bir iple ördüğümüzde, 3 numaralı şişle ördüğümüzde gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 model oldu. 4 numaraya ve uygun bir iple ördüğümüzde de 3 tane modelimiz oldu. Ama gördüğünüz gibi ebatları aynı oldu. Yapacağınız ürünlerde bu durumun size yardımcı olacağını umut ediyorum. Beğenme tuşlarına basmayı unutmayın. Videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız lütfen beğenin. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.